Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün kanalda sık sık sorulan ve benim de uzun süredir çekmek istediğim her ay temettü ödemesi yapan hisseler videosuyla karşınızdayım. Bugün Amerikan borsasında işlem gören ve hem her ay ödeme yapan hem de temettülerinin nispeten güvenli olduğunu düşündüğüm 10 hisseyi sizinle paylaşarak temettü yatırımcılığı ve finansal özgürlük maceranızda size yardımcı olmaya çalışacağım. Bu arada bu videoda her ay ödeme yapmasının yanı sıra temettü verimleri de yüksek olan şirketleri seçtim. Bu nedenle özellikle az parayla çok pasif gelir elde etmek isteyen yatırımcılar için çok değerli olduğunu düşündüğüm bir videoyla karşınızdayım. Bu arada başlamadan şunu da belirteyim. Her ay temettü ödemesi almak her ne kadar kulağa hoş geliyor olsa da sadece temettüleri için bir hisseye yatırım yapmanın mantıklı bir şey olmadığını ve yatırımlarınızın size hem temettü hem de uzun vadede ana para artışı sunması gerektiğini de unutmayalım. Kanalda her zaman tekrarladığım için tekrar kusuruma bakmayın ama eğer sizin için uzun süren araştırmalarım sonucu hazırladığım bu haftalık videolar ve Yeni Para kanalı hoşunuza gidiyorsa lütfen kanala video yüklemeye devam etmem için kısa bir vaktinizi ayırıp videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun dışında her zaman söylediğim gibi kişisel finans, borsa ve yatırımcılık gibi alanlarda da verdiğim danışmanlık sınıflarıma dahil olmak isterseniz aşağıdaki e-posta adresinden bana ulaşabilirsiniz. Son olarak beni Twitter'dan da Yeni Para Kaan adresinden takip ederseniz burada da birazcık daha aktif olmaya çalışıyorum. Fikir ve düşüncelerimi okuyabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Her ay temettü ödemesi yapan şirketlere geçmeden önce bu şirketleri nasıl belirlediğimi ve bu araştırmamdaki metodolojiyi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu liste için ilk olarak Ekim 2023 itibariyle temettü verimi %3'ün üzerinde olan ve Amerikan borsasında işlem gören tüm aylık temettü hisselerini taradım ve bu hisse senetlerinin Wall Street analistleri ve diğer yatırım firmaları tarafından belirlenen ortalama fiyat hedeflerini ve derecelendirmelerini de göz önünde bulundurarak özellikle kısa vadede yükseliş potansiyeli beklenen ve temettü verimi en yüksek 10 hisse senedini sizin için sıraladım. Bu arada kanalda defalarca tekrarlıyorum biliyorum ama lütfen bu hisseleri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın. Çünkü bu listedeki hisselerin 2-3 tanesi hariç neredeyse hiçbiri benim kişisel yatırım portföyümde yoktur ve yüksek temettü veriminin bazen şirketlerin hisse fiyatlarını kötü yönde etkileyeceklerini de unutmayın. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra şimdi gelin hep beraber her ay temettü ödemesi yapan ve yükseliş potansiyeline sahip 10 şirketin hissesine bir göz atalım. Her ay temettü ödemesi yapan bugünkü ilk hissemiz benim kişisel temettü portföyümde de bulunan ve bir gayrimenkul yatırım ortaklığı olan San Diego, Kaliforniya merkezli Realty Income'dır. Realty Income son 29 yıldır temettülerini her ay istikrarlı bir şekilde ödeyip 29 yıl boyunca arttırarak gayrimenkul yatırım ortaklığı sektöründeki en uzun temettü artış geçmişine sahip şirketlerden biridir Ve günümüzde hisse başına aylık 0.255 dolar, yani yaklaşık 7 liralık bir temettü sunuyor. Aylık temettü şirketi olarak da bilinen Realty Income, ticari mülklere odaklanan bir gayrimenkul yatırım ortaklığı olmasına ek olarak hem uzun bir temettü geçmişi hem de temettülerini kazandığı paraya oranla kolayca ödeyebilmesi nedeniyle her ay temettü ödeyen hisseler arasında en güvenli olduğunu düşündüğüm hissedir ve günümüzde %6'nın üzerinde bir temettü verimine sahiptir. Listemizdeki her ay temettü ödemesi yapan ikinci hisse bir iş geliştirme firması olan ve orta sermayeli şirketlere borç verip onlara yatırım yaparak para kazanan ve tekrar benim de portföyümde bulunan en sevdiğim hisselerden biri Main Street Capital'dır. Main Street Capital çok eski bir şirket olmamasına rağmen güvenilir aylık temettü ödemeleriyle tanınır. Çünkü şirket temettü ödemeye başladığı 2007 yılından beri 2008 finansal krizi ve 2020 koronavirüs krizi de dahil olmak üzere hiçbir ekonomik çalkantıda temettülerini eksiltmemiş, hatta arttırarak ödeyebilmiştir. Main Street Capital aylık temettülerine ek olarak şirketin iyi giden performansı göze alındığında yatırımcılarına bazen bonus ödemeler yaparak yılda 14-15 tane temettü ödeyebilecek güçtedir. Bunun dışında Main Street Capital günümüzde hisse başına aylık 0.235 dolar, yani yine neredeyse 7 liralık bir temettü dağıtıyor. Main Street Capital geçtiğimiz çeyrekte de oldukça iyi bir sonuç bildirerek resesyon korkularının olduğu bir borsada güven tazelerken günümüzde tam %7'lik bir temettü verimine sahiptir. Her ay temettü ödemesi yapan listemizdeki üçüncü şirket yine bir gayrimenkul yatırım ortaklığı olan ve Amerika genelinde endüstriyel mülklerin satın alınması ve işletilmesine odaklanan STAG Industrial'dır. STAG üst üste 11 yıldır temettüsünü arttırmasının yanı sıra bu kadar ekonomik yavaşlamanın beklendiği bir dönemde 2023'ün ikinci çeyreğinde önceki yılın ikinci çeyreğine oranla %6.3'lük bir gelir artışı da bildirmeyi başarmıştır. Son olarak STAG artan temettülerine ek olarak fiyat grafiğiyle de son yıllarda güzel getiriler sunabilmeyi başarmıştır ve günümüzde %4'ün üzerindeki temettüsüyle her ay yatırımcılarına ödeme yapmaktadır. Listemizdeki dördüncü aylık temettü ödemesi yapan şirket bir mortgage gayrimenkul yatırım ortaklığı olarak da tanımlayabileceğimiz geniş bir ipotek kredisi portföyü işleten AGNC'dir. AGNC de her ay ödediği temettülere ek olarak bu temettüleri hep %12 ila %14 bandında bir temettü verimiyle ödemesiyle özellikle az parayla yüksek getiri arayan yatırımcılar arasında oldukça iyi tanınmaktadır. AGNC son yıllarda bu yüksek temettülerine rağmen hisse fiyatının oldukça kötü gitmesinden dolayı birçok yatırımcı tarafından uzak durulmasına rağmen 2008'deki halka arzından bu yana hissedarlarına 12.4 milyar doların üzerinde bir temettü ödedi Ve bu da onu listemizdeki en yüksek temettü ödeyen şirketlerden biri haline getiriyor. AGNC hisseleri Amerika'da 24 hedge fonu tarafından elinde tutulmasına ek olarak günümüzde %16'nın üzerinde bir temettü verimine de sahiptir. Her ay temettü ödeyen 5. hissemiz Virginia Amerika merkezli bir başka gayrimenkul yatırım ortaklığı hissesi Dynex Capital'dır. Dynex Capital'da aynı AGNC gibi ağırlıklı olarak ipotek kredilerine yatırım yapmaktadır. Dynex Capital 15 yılı aşkın bir süredir kesintisiz bir şekilde hissedarlarına temettü ödemesine ek olarak Amerika'da tam 11 hedge fonunun da portföyünde bulunan bir hissedir. Dynex Capital'da geçtiğimiz yıllarda AGNC gibi hisse fiyatında bekleneni verememiş bir hisse olmasına rağmen az parayla yüksek temettü getirisi arayan ve uzun vadeli yatırımcılar için iyi bir seçenek olabilecek potansiyeldedir. Dynex Capital günümüz borsasında tam %13,5'luk bir temettü verimine sahiptir. Her ay temettü ödemesi yapan listemizdeki 6. hisse genellikle New York özelinde ofis binalarına ve alışveriş merkezi gibi ticari mülklere yatırım yapan bir başka gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketi SL Green Realty Corp'tur. SL Green Realty tam 25 yıldır hissedarlarına kesintisiz temettü ödediği için listemizdeki en güvenilir ve belki de en iyi temettü hisselerinden biri olmasına ek olarak 112 milyon dolar değerinde tam 21 hedge fonunun portföyünde bulunmaktadır. Bu arada SL Green Realty Amerika basınından bildiğimize göre 2019 yılı sonu itibariyle New York'un en büyük ofis mülkü sahibi olan şirkettir ve son 6 ayda çok iyi bir fiyat grafiği de yakalamayı başarmıştır. Şirket son 5 yıllık dönemde yatırımcılarını hisse fiyatı olarak çok fazla mutlu edemese de Ekim ayı itibariyle neredeyse %10'luk bir temettü verimine sahiptir ve bu temettüyü her ay ödemesi nedeniyle özellikle kısa vadede yüksek bir verim arayan yatırımcılar için ideal bir hisse olabilir. Her ay temettü ödemesi yapan bugünkü 7. hissemiz küçük ve orta ölçekli işletmelere yatırım yapma konusunda uzmanlaşmış bir Amerikan iş geliştirme şirketi olan Gladstone Investment Corporation'dır. Gladstone tıpkı Main Street Capital gibi bir iş geliştirme firması olarak şirketlerin büyümelerine ve başarılı olmalarına yardımcı olmak için sermaye ve mali destek sağlıyor. Gladstone Investment Corporation ikinci çeyrek kazançlarında geçen yılın aynı dönemine göre %2,5'luk bir düşüşle toplam 20,3 milyon dolarlık bir yatırım geliri bildirerek tıpkı Main Street Capital gibi aylık temettü ödemelerine ek olarak bazen bonus ödemelerle bir ay içinde iki kere temettü ödemesi de yapmasıyla bilinmektedir. Gladstone 13'lük düşük sayılabilecek bir fiyat kazanç oranıyla günümüzde tam %7,5 gibi cazip bir temettü verimi de sunmaktadır. Listemizde her ay temettü ödemesi yapan 8. hissemiz Michigan merkezli gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketi olan Agree Realty Corporation'dır. Agree Realty son 12 yıldır temettülerini istikrarlı bir şekilde arttırmasının yanı sıra 2023'ün ikinci çeyreğinde 130 milyon dolarlık bir gelir bildirdi ve bu geliri geçen yılın aynı dönemine göre %24'lük bir artış gösterdi.
Yani şirket hem aylık yüksek temettü verimine sahip hem de gelir elde etmekte özellikle bu ekonomide zorlanmamaktadır. Buna ek olarak şirket yaklaşık %75 gibi gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketlerine göre düşük sayılabilecek bir temettü dağıtım oranına sahiptir. Bu arada şunu da söylemeden geçmeyelim. Normalde temettü hisselerine baktığımızda temettü dağıtım oranlarının %70'in altında olması bizim için elverişlidir. Ancak gayrimenkul yatırım ortaklıkları yasal olarak gelirinin büyük bir kısmını temettü yoluyla yatırımcılarına ödemekle yükümlü olmaları nedeniyle %75 bir gayrimenkul yatırım ortaklığı hissesine göre oldukça düşük bir dağıtım oranıdır. Yani bu şirketin temettüleri güvenlidir diyebiliriz. Agree Realty günümüz itibariyle %5'in üzerinde bir temettü verimine sahiptir ve temettülerini her ay ödeyebilmektedir. Bugünkü listemizdeki bir sonraki ve 9. hissemiz yine bir gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketi olan ancak gayrimenkul derken ev veya yerleşim birimleri yerine insanlara bir deneyim sunmaya odaklanan mülklere yatırım yapan EPR Properties'dir. EPR Properties, Amerika genelinde eğlence parklarından kayak merkezlerine, golf sahalarından bowling salonlarına kadar çeşitli eğlence mekanlarına sahip bir portföye sahiptir. Ancak tabii ki sahip olduğu mülklerin tipi nedeniyle ekonomideki dalgalanmalardan da çok daha fazla etkilenmektedir. Örneğin 2020'deki pandemi nedeniyle şirketin hisseleri adeta uçurumdan düşerek %80'e yakın bir değer kaybetmesine rağmen o günlerden bugüne fiyatını tamamen olmasa da büyük bir ölçüde toparlamayı başarmıştır. Buna ek olarak EPR Properties hiç sıkıcı olmayan gayrimenkul yatırım portföyüyle belki birazcık daha portföyünde çeşitlilik arayan yatırımcılar için iyi bir seçenek olabilir ve günümüzde tam %8'lik bir temettü verimine sahiptir. Her ay temettü ödeyen hisseler listemizdeki bugünkü 10. hissemiz Amerika'da huzurevi ve yaşlı sağlık merkezlerine yatırım yapan bir gayrimenkul yatırım ortaklığı olan LTC Properties'dir. LTC Properties özellikle uzun vadede insan ömrünün sağlık sektöründeki gelişmeler ışığında daha da uzadığını ve yaşlı nüfusun gelecekte daha çok artacağını öngördüğümüzde huzur evleri ve yaşlı bakım merkezlerine olan talebin artacağını varsayarsak gerçekten heyecan verici bir uzun vade potansiyeline sahiptir. Buna ek olarak şirket 2005 yılından beri kesintisiz bir şekilde yatırımcılarına temettü ödemesi yapabilmesini başarmasının yanı sıra koronavirüs pandemisi de dahil olmak üzere temettüsünü kesmeden her ay ödemeyi başarmıştır. Son olarak güçlü bilançosu ve %98 gibi oldukça yüksek bir kira toplama yüzdesiyle %7'lik bir temettü verimine sahiptir. Yine tekrarladığım için kusuruma bakmayın ama lütfen bu hisseleri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın. Çünkü yüksek ve aylık temettüler bazı şirketlerin bilançolarını sıkıştırması nedeniyle hisse fiyatlarını olumsuz yönde etkilemektedir. Yani eğer portföyünüzde yüksek bir fiyat artışı arıyorsanız bu listede gördüğünüz hisselerden sadece 2-3 tanesi hariç çoğu size uygun olmayabilir. Ancak tamamen bir temettü yatırımcısıysanız ve portföyünüzdeki ana para değişimi sizi hiç ilgilendirmiyorsa saatler süren araştırmalarım sonucu Amerika borsasında aylık temettü ödemesi yapan en iyi 10 hisse bu hisselerdir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Eğer sizin için yaptığım videolarım ve Yeni Para kanalı hoşunuza gidiyorsa lütfen öğrendiğiniz bilgilere karşılık az bir vaktinizi ayırıp videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun altında da hep söylüyorum ama yorum ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız elimden geldiği kadarıyla hepinize er ya da geç geri dönüş sağlayacağım. İzlediğiniz için ve ilginiz için hepinize tekrar çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.